Olanlar sizlersiniz. Eyvallah.
Allah'a yemin olsun. Allah'a yemin olsun. Resul'e salat olsun. Resul'e salat olsun. Ustaya selam olsun. Ustaya selam olsun. Hocaya sözüm olsun. Hocaya sözüm olsun. Susmayacağız. Susmayacağız. Durmayacağız. Durmayacağız. Yılmayacağız. Yılmayacağız. Zaman bizde. Zaman bizde. Mekan bize emanet. Mekan bize emanet. Kabil'e Habil. Kabil'e Habil. Nemrut'a İbrahim. Nemrut'a İbrahim. Firavun'a Musa'yız. Firavun'a Musa'yız. Malazgirt'te Alparslan. Malazgirt'te Alparslan. İstanbul'da. İstanbul'da. Sultan Muhammed Han. Sultan Muhammed Han. Tüm gönüller. Tüm gönüller. Fetholuncaya kadar. Fetholuncaya kadar. Zulüm yeryüzünde. Zulüm yeryüzünde. Bitinceye kadar. Bitinceye kadar. Mazlumların ahı. Mazlumların ahı. Dininceye kadar. Dininceye kadar. Susmayacağız. Susmayacağız. Durmayacağız. Durmayacağız. Yılmayacağız. Yılmayacağız. Minareler süngü. Minareler süngü. Kubbeler miğfer. Kubbeler miğfer. Camiler kışlamız. Camiler kışlamız. Müminler asker. Müminler asker. Bu ilahi ordu. Bu ilahi ordu. Dinimi bekler. Dinimi bekler. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah razı olsun arkadaşlar.